Oo. O, merakın var galiba. Bilardo oynuyorsun.
İnternette öğrendim.
İnternetten öğrendin. Bilardo oynuyorsun.
Evet.
Ee, zevkli mi? Vakit geçiriyor mu?
Hem zevkli hem maceralı.
Öyle mi?
Macera da çok bunda.
<laughs> Evet.
Bunda macera da var. Tabii bir, biraz da moral de bozucu.
Evet, moralin de bozuluyor bazen.
Bazen olmadı mı moral de bozuluyor.
Mehmet amca, sen de bilardo oynuyor musun?
Oynamaz olur muyum? Geceleri sıra bulamıyoruz.
Sıra bulamıyor, sıra gelmiyor.
Evet, sıra gelmiyor.
Köyün yaşlıların çoğu oynuyor galiba.
Evet, evet.
Bulamaz.
Evet. Oo.